Evet arkadaşlar, sayfa dört yüz altıda sadeleştirme ağırlıklı alıştırmalar var. Birinci alıştırmaya bakalım. Pay kısmına baktığımızda iki üzeri on bir içeren iki tane terim görüyoruz. Dolayısıyla bunları elma armut hesabıyla toplayabiliriz. beş tane iki üzeri on bir, dört tane iki üzeri on bir daha, dokuz tane iki üzeri on bir yapar. Alt tarafta ise birinci terimde iki üzeri on var, ikinci terimde iki üzeri on bir var. Dolayısıyla bunları pay gibi yapamayız. Ama şöyle yapabiliriz. İstersek bir önceki sayfada öğrendiğimiz gibi parantez alabiliriz veya şöyle yapabiliriz. on ile on bir birbirine yakın olduğu için iki üzeri on biri iki çarpı iki üzeri on diye ayırabiliriz. sekiz ile ikiyi çarparız. Yani on bir tane ikinin bir tanesini sola, on tanesini sağa yazdım. on altı. O zaman on altı çarpı iki üzeri on oldu. Bunlar artık gitti. on altı çarpı iki üzeri on oldu. Şimdi hep iki üzeri on olduğu için on tane iki üzeri on, on altı tane daha iki üzeri on ne yapar? yirmi altı tane iki üzeri on yapar. Bunları sadeleştirdiğimizde üst tarafta bir tane iki artar. O iki ile de yirmi altıyı sadeleştirelim. on üç kalır. Sonuç olarak dokuz bölü on üç cevabını buluruz. Üçüncü alıştırmayla devam ediyorum. Burada a eşittir on yedi denmiş ve bir ifadenin neye eşit olduğu istenmiş. Tabi burada a yerine on yedi yazmak mantıklı değil. Çünkü on yedinin dördüncü kuvvetini al, sonra küpünü al, üç ile çarp topla, efendim küpünü al, üç ile çarp vesaire, bunlar birbirine böl. Bayağı karışık bir ifade var. Burada başka bir şey yapmak lazım. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Bunu daha sade yapmak lazım. Daha sade yapmak için de pay kısmında ve payda kısmında parantezleri alıp sadeleştirmeye çalışmamız gerekir. Pay kısmını a küp parantezine alalım. A küp parantezine aldığımızda a üzeri dörtten bir tane a artacak. Artı şuradan a küp gidecek, üç kalacak. Bölü payda kısmında e, a kare parantezine alabiliriz. Hatta şu üç ile dokuz da üç çarpan ortak olduğu için üç a kare parantezine alabiliriz. üç a kareye böldüğümüzde buradan sadece a gelir.
Burada da a kare gider. dokuzu üçe böldüğümüzde üç gelir. Şimdi dikkat edersek pay kısmında da a artı üç var. Payda da a artı üç var. Bunlar gider. Yine a küple a kare sadeleştiğinde pay kısmında a kalır. Aşağıda sadece üç kaldı. Dolayısıyla bu karışık ifade aslında a bölü üçtür. Şimdi artık a yerine on yedi yazabiliriz. Yazarsak sonucun on yedi bölü üç olduğunu görürüz. Beşinci soruya bakalım. Şu ifadeye bakalım önce. Pay kısmını küçük olan üssün parantezine alabiliriz. Küçük olan üs de eksi sekizdir. Yani x üzeri eksi sekiz parantezine alırsam eksi yedi bir büyük olduğu için x üzeri bir yani x eksi bu kendisi olduğu için buradan bir bölü x üzeri eksi yedi. Şimdi arkadaşlar şu eksi sekizi şu eksi sekizi aşağıya artı sekiz olarak getirebilirim. Bunu daha önce görmüştük. Dolayısıyla burası ne oldu? X üzeri bir yani x oldu. Dolayısıyla bu ifade neye eşit oldu? X eksi bir bölü x'e eşit oldu. Şuradan da artı bir bölü x gelirse eksi bir ile artı bir birbirini götürür. Toplandığı için paydaları x. X bölü x eşittir bir elde ederiz. Evet, sağ sütundan sekiz ile devam edelim. Biliyorsunuz özel dersi nokta com sitemizde sıfırdan matematik çözümler var üst taraftaki menülerde. Orada tüm bu soruların çözümleri P D F olarak var. İsterseniz indirebiliyorsunuz, isterseniz direkt sayfaya tıklayarak indirmeden de çözümlere ulaşabiliyorsunuz. Çünkü iki yüz küsur megabayt olması lazım. Ufak da bir dosya değil. Orada farklı bir şekilde çözmüştüm. Yani bir bölü x üzeri üç yerine x üzeri eksi üç yazarak, hepsini eksi yazarak, parantez alarak çözmüştüm. Burada daha farklı bir şekilde çözeyim. Pay kısmında, payda kısmını da x üzeri dört ile çarpabilirim. Bir şey değişmez. Çünkü payı da paydayı da aynı sayıyla çarptığım için bir şey değişmiyor. Dolayısıyla bunu dağıttığımda, yani x üzeri dört ile bir bölü x küpü çarptığımda x gelir. X'i x üzeri dört ile bir bölü x üzeri dördü çarptığımda sadeleşir ve bir olur. Bölü yine x üzeri dördü x üzeri dörde böldüğümde alt tarafta da bir olacaktır. Artı bir, evet, çok basit bir şekilde sonuca ulaşmış olduk. X eksi bir artı bir, eksi bir ile artı bir birbirini götürür ve sonuç arkadaşlar x olur. Evet, bu sayfadaki diğer soruları artık size bırakıyoruz. Takılırsanız yine sitemizden çözümlere bakabilirsiniz. Video olarak yapacaklarımız bu kadar.